Yakaladım ha. Yine yakaladım yine. Yine sen ha.
Yine mi buldun bizi?
Abi ne yapıyorsun ya?
Uğraşıyoruz, görüyorsun.
Hani abi ne yaptın, bitirmedin?
Az kaldı az.
Ne kadar kaldı?
Haftaya boyaya giriyoruz.
Haftaya boya ha?
Tabii.
Ne diyorsun ya?
Haziran'da bomba gibi.
Haziran'da görüşürüz diyorsun.
Seni seviyorum.
Eyvallah, ben de seni seviyorum. Yine yakaladım seni ha. Abi Allah.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
Oğlum o kadar bağırmanıza gerek yok.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Thank you. Sağ ol.
Erdem sınırsız. Ay. Aa, video mu çekiyor?
Evet.
Tedavi. Ek sürtecek şimdi. Kulaklar sürttü mü? Sürtmedi. 7 ayda uğraştığımız arabayla şu an çıktık. Piyasa yapıyoruz. Ama piyasa boş abi, kimse yok ya. Baksana abi, bomboş. Bak bu patlatmayı ben kendi ayağımdan yapıyorum. Nasıl yapıyorum biliyor musun? Şimdi arabaya gazlıyorum, bırakıyorum ya. Gazladıktan sonra bıraktığım zaman ufak bir gaz dokunuyorum. Dokunduğum zaman pata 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 yapıyor böyle. Şarkıyı kız, şimdi telif yiyeceğiz ya. Polis. Oh. Abi.
Erdem.
Canımsın. Antetki. Çok emek verdi, çok.
Koyabiliyorsun para yerine. Peşlerine takılınca deliler şaşırdı, bu kime taş atacak alıp eline. Ne tuhaf dönüştünüz bata. Benim her kavgamda kaçtınız uzağa. Sandınız ki susarım, düştünüz tuzağa. Benzediniz tüccara, hepinizden uzağım.
Herkesin derdi, derdi kendine. Siktir et Cino, derdim kendime. Ağır gelebilir sana bazı rhyme'lar. Sen git al abini getir semtime. Gelen
2013 yılında Ünal abi burada video çekmişti. Aynı bu şekil geliyor. Şöyle geliyor. Şurada diyorlar Kayan sen ne yapıyorsun ya işte.
Oo.
Walkman'den müzik dinliyorum. Burada işte sunroof'tan çıkıyor. Canımsın falan. Aynısını çekeceğiz. Biz buraya bir gelirdik abi. Her yer canlı canlıydı. Baksana abi kimse yok ya. Piyasa. Tofaşları da çek hacı. Tofaşlar var, tofaş. Piyasa yok ya, baksana abi. Ah! Çok yavaş geçmem lazım. Piyasa boş ya. Bir de fişekhaneye gidelim. Baksana Merter'de piyasa yok ya. Eskiden böyle miydi abi? Biz buraya bir gelirdik. Bütün kafalar bizdeydi, böyle çevirirdi bakardı. Ama geçen bir geldim hacı. Şura var ya bir kalabalık. Şu dondurmanın olduğu yer. Abi bütün herkes arabayı nasıl bakıyor biliyor musun? Abi ya. Burayı da bu kasları yaptığı var ya, bu düşmanımız bizim ya. Direkt ön takım var ya, patlar ya. Sağlam piyasa yaptık ya. Şu an var ya bütün herkes bize baktı ya. Fişekhane canlıdır.
Evet.
Farz et ki. İçelim hacı.
Olur.
Zeytinburnu'nun oradan çıkalım. Yan yolda trafik yok. Of sürttü, sürttü abi, sürttü. Abi yavaş geçiyor oğlum. Kamyona bak lan nasıl geliyor. Oo, nasıl geliyor?
Abi. Girme aga, girme oraya. Abi egzozu salıyorum ya. Gazı salıyorum. Abi nasıl çatara patara ya. Kamyoncu var ya, yapıştı arkamıza ya. Ulan ne yapıyorsun oğlum sen ya? Kaybol. Şuna bak ya. Nasıl gidiyor anasını satayım. Sen beton arabasın, sen kendine gel. Vallahi şimdi tünelden geçeceğiz ufak bir. Polis var mı bilmiyorum. Yusuf Reis hemen kumanda elinde zaten. Egzozu kapattı.
Kapattım hemen.
Şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Islattınız ya. Bak yeni yıkadık arabayı. Şuraya bak. Her yer sel olmuş ya. Oo, sıkıntı acı. Ya. Nasıl geçeceğiz oradan?
En sol şeride at.
En son şeride atmamız lazım. Aynen. En son şeritte de var ama. Tam motorun içine bir tane poşet girdi. Ya böyle imkansız bir şey. Oraya o poşetin girmesi imkansız. Ama olsun. Nazarlıklarımız çok var. Yapacak bir şey yok. Mal ortada. Çek baştan göster yani. Emeğini verdik. Emeğini yaptık. Makine. Baştan aşağı yeni baştan yaptık. Her şey ortada. Tavan döşemesine kadar hepsini tamamladık. Şöyle. Makine burada. Tarihi de vereyim. Hatıra olarak kalsın bu video. 2023 Ağustos ayının şu an 9'undayız. Ağustos'un 9'undayız. Yeni alacak sahibi inşallah güzel arabanın kıymetini bilir. Arabayı alır, güzel bir şekilde kullanır. Üzmez. Diyeceklerim bu kadar. Canımsın.
Senfoni, senfoni.
Tedavi ettin abi.
Tedavi etti bizi, tedavi.
Yırtıl dedim ha.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Reis bir tedavi etsene.
Ya ben de seni bekliyorum. Çok kişi abi tedavi, abi tedavi. Geç arkaya. Farz et ki. Bu aşkı yaşamadık hiç. Canımsın. Görüşürüz. Aha, bir kişi daha geldi. Canımsın. <laughs> Vay, duyuyor musun? Güzel. Görüşürüz. Tedavi oldum.
Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık.
Baksana nasıl tedavi ediyor, nasıl tedavi ediyor bak.
Of of, yok böyle bir tedavi biçimi. Abi cidden tedavi oldum. Allah razı olsun senden. Şükürler olsun tedavi oldum.
O kadar da değil oğlum ya.
Okey.
Tedavinin adresi.
.com.
.com. Yok bundan daha iyisi.
Ne emek verdik be bu arabaya. 7 ay boyunca bu arabaya ne emek verdik be. Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim abi arabayı. Baksana videoda bile güzel çıkıyor ya. Çok güzel. Şu an çekim için geldik. Umut kardeşimle güzel çekim yapıyoruz. <laughs> Makine burada.
Abi bir şey diyeyim mi? Allah senden razı olsun.
Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadım.